Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, çok uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Ee, kusura bakmayın, e, bayağıdır video çekemiyorum arkadaşlar. Bu benim hatam mı? Benim hatam. Ee, biraz tembel miyim? Çok tembelim arkadaşlar. Çok tembel olduğum için zaten yazılımcılığı, bilgisayarcılığı seçtim. Ee, çok tembel olduğum için üniversiteleri bitirdim. Çok tembel olduğum için okudum. Neden o-, böyle bunu seçtim? Çünkü rahat yaşamak istedim. Yani rahat yaşayıp çok para kazanmasam da, e, rahat para kazanayım. Vücudumu kendimi fazla yormayayım. E, rahat bir hayat süreyim istedim. Başardım mı? Başardım. Ha, bunu zamanda çok çalışmış olmamın, e, getirisi çok fazla. E, şu aralar üniversite sınav sonuçları falan da açıklanıyor zaten. Ben de zamanında yani derecelere, yani çok dereceler derken yani ilk yüzler, ilk iki yüzler değil de yine böyle on binlerin içinde bir yerde yerimi almıştım. E, iyi ki de okumuşum. E, daima onu söylerim. Okuduktan sonra, e, bir para kazanmaya başlıyorsunuz. Bu parayı değerlendirir daha da rahat. Hani rahat derken arkadaşlar hani yatlar, katlar falan değil. Rahat yaşamak. Vücudunuzu fazla yormadan. Hatta bizim, e, ben otuz yaşındayken altmış beş yaşında, e, bir arkadaşımız vardı. Arkadaş değil mi? Abimiz vardı. O, o şey derdi. Ya ben parayı konforlu yaşamak için kazanıyorum. Hani böyle konfor için para kazanılır. Ha, harcamak için değil derdi o. O da bir görüştü. Saygı duyuyorum ona. Ha, konforlu yaşatacak bir para kazanmanız sizin için yeterli. Yeter de artar bile. Ee, bunun için vücudunuzu fazla yormadan, beyninizi çok çalıştırarak, çok okuyarak, çok geliştirerek para kazanmanın yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. E şimdi ülkemizde son bir iki yıldır çok, e, yani ufacık bir parayı ona, yirmiye, yüze, iki yüze katlayan bir sürü arkadaşımız oldu. Nerede katladılar bunu? Borsalarda. Yani yüze katladı. iki yüze katladı. Var mı? Var yapan. Yapan var mı? Ya benim çevremde bir kişi yapabildi ama yani şanslıydı. Tamam okudu. Artı şansı da yanına aldı. Çünkü çok okuyan arkadaşımız var. Ee, şansı da yanına aldı. Parayı katladı mı? Katladı. Ben katladım mı? Katlayamadım. Yani açıkçası ben Türk borsasının böyle şov yapacağını çok iyi analiz edemedim. Halbuki pandeminin ortasında, e, Türkiye'de enflasyonun çıkacağını, coşacağını analiz etmiştim. Çok eski videolarıma bakarsanız. Sonra bir şey yapmıştım ben. Onu videonun ortalarına doğru söyleyeceğim. Bir şey yaptım ve bunu arkadaşlarıma, birkaç arkadaşıma anlattım. Onlar beni dinlemiş. Ben dinlemedim. Kendimi dinlemedim. Hata yaptım mı? Yaptım. Ha, çok önemli mi? E, tabii ki yani kendimizi üzmeye, e, yıpratmaya gerek var mı? Gerek yok.
Neyse, ne yaptık? Ee, ben onlara ne dedim? Onları daha sonra anlatacağım. Şimdi bizim bir Türk borsasını bir inceleyelim. Bu benim gözümden. Ben bir bilgisayarcıyım. Yaklaşık beş yıldır ekonomiyle uğraşıyorum. Kendimi çalışma hayatında yüzde doksan seksen emekliye ayırdım. Minimum iş, maksimum e, ekran başı diyelim şey, e, ekran başı da demeyelim de yatırım deyip e, yatırımdan gelen paradan para kazanma yöntemi diyelim arkadaşlar. Yani kendimi oraya çevirdim. Daha rahat bir yaşam için. Daha lüks demiyorum bakın. Daha rahat. Vücudum yormadan. Çünkü bir ara hastalanmıştım ilk videolara bakarsanız. Hastalanınca baktım ki çok da çalışmanın bir manası yok. Yeter ki kendinizi geçindirin. Ha, bu geçindirme parası kimin için kaç para? Bir takipçim var. Ee, o da benimle adaş. Öyle söyleyeyim. Ya kendi adaşım değil de onun yanındaki arkadaşı adaşımdı. Amerika'dan geldiler buraya. Ben onlara şöyle söylemiştim. Onlar tabii ya hocam senin gibi bir adama yetmez demişti. Benim için Türkiye gibi bir ortamda beş bin dolarlık bir getiri müthiş. Hocam ne yapıyorsun beş bin dolara falan demişler. Onlar da selam olsun. İnşallah dinliyorlardır. Bayağıdır görüşemedim onlarla da. Ya beş bin dolarla dünyada pek bir şey yapamazsın demişti. Tamam, dünyada bir şey yapmayalım da ben Türkiye'de yaşıyorum. Hani yurt dışına çıkma gibi bir hayalim yok. Ama yurt dışında yatırımlarım var. Hala da olacak. Ee, inşallah önümüzdeki hafta bir Amerika işleri var. Amerika yolculuğu var. Ee, bakacağım bakalım. Hani oralara yatırım yapılır. Yatırım olarak yapılabilir. Ben Türkiye'den artık bu yaştan sonra gitmek istemiyorum. Yani giden gençlerimiz var. Üzülüyorum. Ben de zamanında üniversiteye derecelere girmiş biriyim. Ama yani gitmedim yani. Ha, gidebilir miydim? Almanya'dan çağırıyorlar mıydı yazılımcılar? O zaman çok para ediyorduk biz. Yani milattan önce miydi? bin dokuz yüz doksan altı yıllarında yazılımcılar çok para ediyordu. Ben de yazılımdan mezun olduğum için. Ha şimdi piyasa öyle mi? O kadar değil herhalde. Yani çok da piyasa, yani yazılım piyasasını takip edemiyorum. Ama o zamanlar daha kolaydı hayat. Şimdi gitgide zorlaşıyor. Şimdi bu zorlukları Türk borsasından e, nasıl birleştireceğiz? Şimdi bu borsa bakın uçuyor. Neresi burası? iki bin yirmi. Biz ne zaman, şimdi tarih ne? iki bin yirmi üç. Yani üç yılda almış başını gitmiş. Binlerden yedi binlere gitmiş değil mi arkadaşlar? Müthiş. Bakın o bu grafiği şöyle çekerseniz bakın sürekli yukarı. Ama ben tabii her zaman her şeye dolar bazlı baktığım için şimdi buraya da dolar bazlı bakacağım. Dolar bazlı baktığımda Türk borsasının durumu haftalık grafiklerde bu arkadaşlar. Tabii birçoğunuz artık e, bu olaylara dolar bazlı bakmayı öğrendiniz. Yani şimdi borsaya şuralardan giren biri varsa e, yüz kırk dört dolardan şu an iki yüz dolar, yani parasını ikiye katladı. yüzde yüz para kazandı. Çılgın para. Yani dolar bazlı ben yüzde yüz kazanacağım. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe. Doların da enflasyonu düşün, burada bir yüzde elli. yüzde elli para kazanmışız. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe. Çılgın paramı birden, çılgın para lafımı geri aldım. Çünkü çılgın bir para değil. Hele şurada giren Oturdu şu an ağlıyor. üç yüz dolarda girdi. E şurada giren beş yüz dolarda e şu an gitti parası. Yani doların da enflasyonu koyun iki bin on üçten bu yana. Bitti parası yani beş yüz bin dolar koydu diyelim. Şu an iki yüz seksen bin dolar var. Enflasyonla beraber parasının yedi yüz elli bin dolar olması gerekiyor ki parasını kurtarsın. Bırakın yedi yüz elli bin dolar, iki yüz bin dolar. Aman dikkat. Borsalar, e, Türk borsaları, Türk borsaları demeyeyim, bütün borsalar, bütün riskli yatırımlar böyledir. Ha bunları nerede alacağız, nerede satacağız? Şimdi benim kanalda video çekmemi azaltan sebeplerden biri de bu arkadaşlar. Şimdi ben indikatörler yazdım. Biliyorsunuz bir sürü indikatörüm var. Ee, bunlardan Divi ile Volpin, Divi ve Volpin harici, onlar da kriptolarda falan iyi çalışıyor. Harici hiçbiri düzgün çalışmıyor arkadaşlar. Piyasadaki hocayım diye geçinen, hepinizin sırtından bir sürü paralar kazanan hocaların da beş yüz bin abonesi var adam. Bakıyorum ya diyor burada işte bilmem ne trende baktık diyor. İşte indikatörün adını verin şimdi kötülemeyeyim. Müthiş diyor burada diyor müthiş çalışmış. Ya arkadaş çalışıyor da backtestlerine baktım ben onların. Hepsi kandırmacı arkadaşlar. Ha şöyle yapabilirsiniz. Var yapan arkadaşlar. Ben hocam diyor beş tane indikatörü bir araya getirdim. Müthiş bir şey yakalıyor. Ya bu önümüz yani geçtiğimiz iki yılki e, maceramda, bu YouTube maceramda en az böyle elli tane arkadaşa bağlandım ben. Hepsinin yani kodları var olan indikatörleri aldım. Onların backtestlerini yaptım. yüzde doksan dokuzu düzgün çalışmıyor arkadaşlar. Yani yüzde doksan dokuz ihtimalle para kaybedeceğiz. Yani nasıl? Yani indikatörlere baktık. Kendim indikatör yazdım. Bakın inanın ben bu işten para kazanıyorum. Yani para kazanıyorum. Para kazandığım yeri kötülüyorum şu an. Yani şurada bir sürü takipçim var. Nerede bunlar? Ee, bunlar ne tavsiye edilen arkadaş? Şuradan profilimden girebiliyor muyuz? Bilmiyorum, bir bakalım. Evet, yirmi bin işte dört yüz tane arttırmışlar. dört bin altı yüz kişi takip ediyor. Bir sürü ya ben para alıyorum o yabancılardan. Hani para kazanıyorum arkadaşlar. Ha, kazandırıyor muyum? Kriptolarda çok riskli yatırım olması e, sebebiyle öyle söyleyeyim. Robotlarım e, özellikle Divi yıllık bazda yüzde elli getirmeye devam ediyor mu? Ediyor. Riski yüksek mi? Müthiş yüksek arkadaşlar. Yani o yüzden ben size şöyle söyleyeyim. Atıyorum elimde yüz on bir bin dolarım olsun. Rastgele bir rakam salladım. Bunun bin dolarını kripto yatırırım. on bin dolarını Türk borsasına yatırırım. Yani risk, risklerin şiddetini anlatmaya çalışıyorum. Hani yine riskli bir yatırım. Şu an Geçtiğimiz üç beş ay önce daha iyiydi de seçimlerden önce diyelim, Türkiye'deki seçimlerden önce. Eurobond'a yatırırım. Ha, benim görüşüm bu. Yani geçtiğimiz üç beş ay. Ha, peki şimdi nereye yatırırım? Şimdi Amerikan borsasına yatırırım yüz bin dolarımı. Ha, yine riskli mi? Ama riskli de. Yani oradaki şirketlerin batma olasılığı, yani büyük şirketler, sallıyorum McDonald's, ya sallıyorum Microsoft, batma olasılığıyla yani Türkiye'deki X bir şirketin batma olasılığı ya da T L bazlı para kazanıyorsa hele özellikle parasının değersizleşme olasılığı çok daha yüksek. O yüzden hani oralara yatırırdım. Yani paramın şiddetine. Ama e, bin dolarda ya tabii sen risk alıyorsan on beş bin, yirmi beş bin, elli beş bin doları kripto yatırırsın. Divi'de, benim Divi indikatörümde robotlarla paranı kazanırsın. Ama kripto ayakta kaldığı sürece yarın ben kriptoyu kapatıyorum arkadaş diyor. Gitti paranız. Neyse, fazla muhabbeti uzatmadan şimdi Türk borsaları neden yükseliyor? Ve ben neden analiz yaptım? Ve neden kendi analizimi dinlemediğimi anlatacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi Türk borsası yükseliyor mu? Yükseliyor. Dolar bazlı yükselmiyor mu? Çok yükselmiyor ama iki yıldır herhalde şuraya gelelim. Şunu yıllık bazlı yapalım. Olaylara ben genelde yıllık bakıyorum arkadaşlar. Yıllık bazlı iki yıldır müthiş yükselmiş bakın. Tabii ondan önceki on yıl boyunca, on beş yıl boyunca hani Türkiye'nin şaha kalktığı bence ekonomik anlamda dönemlerde borsa çöküşte. Türkiye ekonomisinin kötüye gittiği dönemde borsalar yukarı. Bir tezatlık var burada. Bakın Türkiye ekonomisinin iyiye gittiği dönemlerde borsalar aşağıya, dolar bazlı konuşuyorum. Türkiye ekonomisinin kötüye gittiği dönemlerde e, borsa yukarı. E peki benim analizim neydi? Benim analizim şuydu arkadaşlar. Bunlar iki üç yıl önce. Yani şuralarda ben analiz yaptım. Çok arkadaşlarıma da söyledim. Ee, Arjantin borsası neydi? Şey, mermiydi. Heh, şu. Arjantin borsasına bakmıştım arkadaşlar. Bu Arjantin borsası. Arjantin para birimindeki artışını görüyor musunuz? Yani her yıl mesela şurada iki yüz binden dört yüz seksen bine, yani yüzde yüzden fazla para getirmiş. Şurada yazıyordu gerçi. yüzde yüz kırk, bakın yüzde yüz kırk para kazanmışlar Arjantinler. Ama hangi para biriminde? Arjantin pesosunda arkadaşlar. Şurada hangi birimde? Yine Arjantin pesosunda yüzde yüz kırk. Ha dedi bizim o zaman Türk borsaları bunlar şimdi kriz var bunlarda. Bakın krizde uçuyor borsaları. Yine Arjantin. Dedim ki onlarda enflasyon var. Borsa yukarı. O zaman dedim bizde de dedim enflasyon yukarı, borsa yukarı. Çünkü e, onu da şöyle anlattım. Borsadaki paranın yüzde yani yüz birimlik bir para düşünün. Yüzde doksan beşi yüzde beşin elinde. Yani paranın yüzde doksanı diyelim, daha yani kafa karışmasın. Paranın yüzde doksanı, rakamlara çok takılmıyor. Paranın yüzde doksanı beş kişinin elinde. yüz kişi var piyasada. Bu paranın doksanı beş kişinin elinde. Öyle düşünün. Şimdi bu beş kişi enflasyonist ortamda parasının değer kaybetmesini ister mi arkadaşlar? İstemez. Bu beş kişi tabii kurumlar falan. Kişiler de vardır içinde de. E bu kurumlar para kaybetmek istemez. Ne yaparlar bu durumda? Borsayı coşturmaya çalışırlar. Al sat al sat, halkı oraya çekip halkın da parasını toplayıp hep beraber hadi yukarı gidiyoruz. Türkiye'de olan o mu? O. Arjantin'de olan o mu? O. Arjantin'de dolar bazlı bakalım. Ben de inanın şu an burada bakıyorum. Şimdi ne olmuş? Bakın dolar bazlı müthiş. Gidiyor yani. Gitmeye de devam ediyor. Arjantinliler mutlu mu? Mutlu. Borsa ile ilgilenenler. Türkiye'dekiler mutlu mu? Mutlu. Enflasyon yukarı, borsa yukarı. Bu benim görüşüm. Ben bilmiyorum başka yerde duydunuz mu e, bu düşünceyi. Ben kendim bunu söyledim. Kendim e, uyguladım mı? Bizim tekrar BIST'e gelelim. Şuradan. BIST'e geldik arkadaşlar. Kendim bunu uyguladım mı? Uygulamadım. Yine bir hata yaptım mı? Yine bir hata yaptım. Ne yaptım? Onu anlatayım. Ee, benim borsada özellikle İşmen'de arkadaşlar çok iyi bir param vardı. Ya hatırlarsınız eski videoları açın bakın. İki tane evim vardı. O evin bir tanesini ben İşmen'e yatırdım. Bunu dolar bazlı bir açalım. Dolar bazlı da açtık. Ee, iki tane evim vardı. Bir tanesini hemen hemen İşmen'e yatırdım. Nerede yatırdım? Şuralarda falan. iki bin ne orada? Ha, şuralarda. iki bin yirmide yatırdım. sıfır nokta altmış dört dolar. Hadi bir dolarken yatırayım. Hani bilmiyorum şu an tam hesaplarını tabii açıklayamayacağım. Hadi bir dolarken yatırayım. Ya iki dolar. Yani dolar bazlı iki katına katladı bir buçuk yıl. Yani benim bu işleri yaptığım bir buçuk iki yıl önceydi. Yani bir buçuk iki yılda dolar bazlı ikiye katlamış. Belki de üçe katladı. E doların katlamasını artık siz düşünün. İşte onu da zaten şurada görebiliyorsunuz. Grafikte bu. Ha, ben ne yaptım? Bir fırsat doğdu. Fırsat güzel bir fırsattı. Hani oturduğumuz yerde bir e, ev vardı. Çok uyguna satıyorlardı. Tamam dedik. Alalım. Gittik evi aldık. Allah'tan krediyle almışız. Krediyle aldık. Kredi sayesinde T L'nin maalesef, üzülüyorum bunu söylerken, T L'nin erimesinden kaynaklı T L kredimin artık gücü kalmadı. Yani ev neredeyse bedavadan benim olmuş gibi oldu. Ama borsada kalsaydım, yani birinci günden beri borsa daha çok katlayacak, dolar bazlı ikiye üçe katlayacak. Kendim söylüyordum bunu. Arjantin'i inceleyerek söylüyordum tabii. Hani ha Arjantin'de öyle oldu, bizde böyle mi olacak? Olmaya da bilirdi. Yani bu bir şans. Risk işte. Yani az önce ne dedim? İşte coin'e bin lira yatırırken borsaya on bin lira, Eurobondlara yüz bin yerine eve yüz bin.
Yani böyle bir şey yapılabilirdi. Ev daha da garanti. Ama o da soru işareti. Bu arada hani e, benim altı aydır e, sizlerden uzak olmamın bir sebebi de e, Antakya'daki deprem arkadaşlar. Benim eşim Antakyalı. E, çok kaybımız oldu. Yani benim değil de hani eşimin akrabalarından falan. E, herkes ev değiştirdi, şehir değiştirdi. Çok üzücü günlerdi. Hani o ara artık insanın parayı görmediği anlar bu anlar. O yüzden çok para pulla e, açıkçası ilgilenemedim. E, yani herkesin başı sağ olsun, ne diyeyim. Şimdi yine duygulanıyorum hani bu durumları düşününce. Neyse biz konumuza devam edelim. Yapacak da bir şey yok. Şimdi ev aldık. İşte ev alıyorsun ama hani depremde de yıkılabilir. O da bir risk. İşte şirket alıyorsun, şirket batabilir, bir risk. Coin alıyorsun, coin'in batma riski daha fazla. İşte burada akıllıca davrananlar, şanslı olanlar, paraların dolar bazlı ikiye üçe katlayanlar müthiş. Bakın dolar bazlı ikiye katlayan arkadaşlar müthiş yani. E arkadaş bakıyor, ben anlatıyorum. E diyorum ki dolar bazlı yüzde otuz kırk kazansak diyorum şu yöntemle. E çok az diyor, benim hayatımı çok değiştirmez. Arkadaşlar hayatınızı değiştirecek şeyler çok nadir yakalanır. Yani şimdi mesela İşmen, rastgele açtım tabi, bu İşmen benim bir yaram olduğu için. Hani İşmen'i burada alıp burada satabilen varsa zaten çok iyi yani. Bir dörde beşe katladı dolar bazlı. Müthiş bir yatırım. Yani iki yıl içinde. Ha bunlar şanstır. Böyle şeyler insan hayatına nadir gelir. E sen burada on bin dolar yatırdın. Hadi birden paran yetmiş seksen bin dolar oldu. Neyse. E yetmiş bin dolar yatırdın. beş katına çıktı. üç yüz elli bin doların oldu. Ha bu arada tutabilecek miydin onu orada? Hani hala üç yüz elli bin doların oldu. Tutabiliyor musun? Yani on milyon para yaptı. Tamam mı? Orada tutabilecek miydin? Yani soru işareti. Hani o soru işaretleriyle yaşamaktansa fazla kafanızı yormadan, yani çok para yatırmadan ya da çok risk almadan çok para kazanılmıyor arkadaşlar. O yüzden hani benim önerim daima biriktirin. Mesela e, çok yakınımızda bir e, komşumuz var. Nerede? Burada var mı? Hah, burada var. Şundan aldırttırıyorum bu ara. Tabii yatırım tavsiyesi değildir geyikleri var ya. Hani ben ona öyle aldırttırıyorum. Komşum olduğu için. Hani şimdi burada YouTube'da işte binlerce insan izliyor. Ha, onlara bir yatırım tavsiyesi mi? Değil tabii ki. Ee, neden bunu aldırttırıyorum? Türk borsasında Ereğli aldırttırıyorum. Bakın şu grafiğe. Şimdi ben buradan bunu alırım arkadaşlar. Ben bunu alırım. Ya gidip az önceki İşmen'i alır mıyım? Artık almam. Ha İşmen daha da gider mi? Gider. Hani selametle. Hadi güle güle. Ha, ben bunu alırım. Ha Ereğli batar mı? Bat, batma olasılığı minimum bence. Bu bence. E, kaç kere kırmızı mum görmüşüz Ereğli'de? İşte kaç yılından bu? iki bin yılından bu. yirmi üç yılda işte beş altı tane kırmızı mum görmüşüz. E onlardan birini mi yaşıyoruz şu an? Dolar bazlı bakın arkadaşlar. Mouse'uma dikkat edin. E dolar bazlı ben burada yakaladım bunu. E toplarım. Ha ne kadarım var? Yani komşumun yüz elli doları var. Ona yüz elli dolarlık aldırttırıyorum. Senin bin beş yüz doların var her ay. Her aydan bahsediyorum. Sana bin beş yüz dolar. Ötekinin on beş bin doları var. O da her ay on beş bin dolarlık alsın. Yani ben de buradan bunu alıyorum.
Bilmem anlatabiliyor. Hani düşen toplanır, kaliteli firma toplanır. Ee, bir de altın olayı var. Bakıyorum bir tane e, amca diyelim. Bir tane amca var. Altında altın. Gitmiş altın firmalarıyla anlaşmış. E, iki yüz üç yüz bin abonesi var. Bütün gün diyor altın alın. Ya firmalardan anlaşmış. Firmalardan para kazanıyor. Altın alın, altın alın. Ya en yakın arkadaşlarıma altın almayın diyorum. İnanmıyor kimse. İnanmıyor, inanmıyor. E artık e, altın artmadı. Ya arkadaş, yani altın artacak diye bir şey yok. Nerede bu e, onsu? Grafiklerini beğenmiyorum arkadaşlar altının. Gold mu yazsa? Şu herhalde. Buradan çıkar inşallah. Hah, bin dokuz yüz. Değil mi arkadaşlar? Nasıl? Müthiş. Ama şöyle bakın. iki bin on bir yılında altın alan biri bin sekiz yüz yetmiş altı dolar. iki bin on bir arkadaşlar. Yılında altın alan biri hala yerinde bekliyor. Enflasyonu düşünürse adam bitti parası. Eridi gitti. Şimdi altında dönemleri var. Herkes şunu konuşuyor. Şimdi altın şurada bir rally yapmış. Kaç yılı bu? iki bin yılından iki bin on yılına kadar bir on yıl rally yapmış. E şimdi bir on yıl dinlendi. Bir on yıl dinlendi. Bu dinlenme dönemi. E şimdi tabii bizim e, otuz beş yaşındaki bir genç arkadaş yirmi beş yaşında altın almaya başladıysa buradan buraya şovunu gördü. O, o şov oldu. Tamam da ben bunu e, şöyle grafiği sıfırla diyelim. Çizgileri sıfırla. Heh. Şimdi böyle kaldırdık. Yani bunun buraya geçip müthiş yukarı gitmesini beklemiyorum nedense. Ya bu benim görüşüm. Ha ben ekonomist miyim? Değilim. Okuyor muyum? O, yani okuyor muyum? Okuyorum ama hani an, anladığım kadarıyla bu böyle bir beş on yıl daha böyle gidecek. Yani on yıl belki çok. beş yıl daha böyle gidecek. Ha, toplanabilir mi? Toplanabilir. Sonradan bu böyle yine atağını yapar mı? Yapacak. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Tamamen kendi görüşüm. Ama adam anlaşmış şeylerle. E, altıncılarla. Yok bilmem ne dövize girin. Oradan altın alın. Bak müthiş gidecek. Bak oradan. Ya gelmeyin gaza. Benim de gazıma gelmiyor. Robottan da para kazanılıyor mu? Kazanılıyor. Ama müthiş paralar kazanamazsınız arkadaşlar. Yani dolar bazlı benim yüzde otuz kazandırmam müthiş bir şey ya. Mucize yani. Kripto batmazsa riski çok yüksek. Ha ben olsam para yatırır mıyım? Yatırırım. Ama hangi paramı yatırırım? İşte az önceki hesapta işte yüzde beşini, yüzde onunu yatırırım paramı. Hani riskler yüksek. Altında da risk var mı? Var arkadaşlar. Bakın şuraya bakın. bin dokuz yüz seksende altın alan bir adam bin dokuz yüz seksen yılında bakın. Yıl kaç? iki bin yedi yılında hala zararda. Ya bunu anlatıyorum anlatıyorum kimse anlamıyor.
Neyse inşallah hani ya ben altın alırım. Ee, beni ilgilendirmez. İstiyorsanız oturduğunuz evi aldığınız güne bir dolar bazlı çevirin. İnanın evinizde de çok paralar kazanmış olma olasılığınız çok düşük. Ha, şurada evi aldınız. Buradasınızdır şu an. E tabii şanslısın. Müthiş. Yani öyle bir şey varsa. E, bir de şeylere bakalım. E, Amerikan hisselerinden de birkaç tane bakıp sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Microsoft'a bakalım. Microsoft. Ne oldu? Yıllık bazlı. Bakın kaç yıl yatay gitmiş. Şuraya bakalım. iki bin yılında Microsoft alan bir insan iki bin on altı yılında hala zarardaydı. Yani on altı yıl boyunca zarar etti arkadaşlar. Şimdi buradayız. Burada üç yüz otuz beş dolardan Microsoft alan bir adam zarar edecek mi? Büyük ihtimal edecek. beş altı yıl, belki yedi yıl daha var. Bu benim görüşüm bunlar ha. Yani hiç olur olmaz. Benim görüşlerim bunlar. Ekonomi okuyuşlarım. Okudum. Çok kitaplar okudum. Baktım. E, görüşüm bu. Hala buralarda gidecek. Altın da böyle gidecek. Ha daha sonra yükselecek mi? E tabii ki yükselecek. Şirketler para kazanmaya batmadıkları sürece bu böyle yükselecek. Ha ben olsam ne yapardım? Genç, yaş, yaş çok önemli burada. Hani ben kırk beş ellilere geldim artık. Hani benim için Microsoft toplamak e, çok mantıklı mı? Değil. Microsoft'ta param var mı? Var. Kime aldım? İki tane çocuğum var, Allah bağışlasın. Onları aldım. Yani onlar ileride inşallah bana dua eder. Hani bu buradan böyle çıkarsa babam iyi ki zamanında Microsoft'a yatırım yapmış. Şimdi ben de şuralarda doğdum. Ki daha öncelerde doğdum. E babam o zamanlar bin dolarlık Microsoft alsaydı bana. Microsoft hissesi ki o zamanlar çok zor. Hani seksenli yıllar, yetmişli, biz yetmişlerde doğduk da. Yani yetmişli yıllarda Microsoft hissesi almak mucize tabii. Hani şirket bile kuruldu mu bilmiyoruz. Kaçta kuruldu bilmiyorum. Bakmak lazım. Ee, e şu an buradaydı. Milyon dolarım vardı belki. E şimdi, şimdi hani yirmi beş yaşında bir tane çocuğu olmuş arkadaş. Al arkadaşım bin dolarlık, iki bin dolarlık Microsoft. Bırak parayı. kırk yaşında çocuğun dua eder sana. Benim görüşüm bu. Ha, buradaki görüşüm bu. Altın yerine Microsoft al. Bu benim görüşüm. Ha, Microsoft batar mı? Batar. Altın batar mı? Batmaz. Yani risk dağılımı bu. Ama burada milyon, yani çocuklarına milyon kalır mı? Kalır. Ama altında milyon kalır mı? Kalmaz bence. Öyle bir şey yok. Yani Microsoft örnek verdim bu arada. Başka McDonald's demiştik. McDonald's'a bakalım. McDonald's da büyük firma. Ha batar mı? McDonald's'ın batma olasılığı daha yüksek. Bakın of. Ana, ben, keşke ben de buna yatırsaydım. Ee, az önce bir video, yani bu videoda mı konuştum bilmiyorum. Bir tane daha bir kayıt yapmaya çalıştım. Orada McDonald's'tan bahsetmiştim de. Grafiğine bakmamıştım. Aklımda kaldı. Ee, McDonald's'a yatıran zaten uçmuş gitmiş arkadaşlar. Yani iki bin, iki bin yılında işte ben üniversiteden mezun olduğum yıllarla ilk maaşımda kırk dolardan alsam şu an üç yüz dolar. altı yedi kat, yedi kat para kazanmıştım dolar bazlı. Müthiş para. on bin dolar yatır.
yetmiş katı, yedi katı yetmiş bin dolar. E, güzel para yani. Hani yetmiş, yüz bin dolar yatıran uçtu gitti. E, tabii hani şimdi dolar bazlı bakınca çok para kazanmıyormuşsunuz gibi geliyor ama enflasyonunu da koyun. Hatta onun da grafiklere bakmasını e, biliyordum da bir sonraki videoda kalsın o. Hani bunun da dolar bazlı enflasyonu düşürtüp e, grafiğine bakıyorsunuz. Daha sağlıklı oluyor. Çünkü doların da enflasyonu var ya. Ama olsun yani müthiş artmış. Artmaya devam edecek mi? Bakın şu an Ereğli'yi anımsatıyor bana. Şu, şuradaki mum Ereğli'yi anımsatıyor. Ereğli'nin buralarda dolar bazlı. Böyle gider mi? Gider. Niye gitmesin? Neyse, enflasyon yukarı, Türk borsası yukarı, Arjantin borsası yukarı diyelim. Arjantin'dekiler dolar bazlı paralarını katladı mı? Katladı. Bence iki yıl daha Türk borsaları, hani enflasyon iki yıl, yani belki altı ay sonra enflasyonu düşürmeye başlayacaklar. Ondan sonra bir daha konuşulur bu söylediklerim mi? Bence iki yıl boyunca enflasyon yukarı, borsa yukarı. Bunlar bence arkadaşlar. Herkes kendi yatırımını kendisi yapsın. Ama buralardan ne olur genç arkadaşlar. Buralardan öyle hadi ben yatırdım milyoner oluyorum, uçuyorum, gidiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. on bin dolar yatırırsın, yetmiş bin doların olur. Bu kadar. Milyoner oldun mu? Ha, T L bazlı çarparsan milyoner oldun. Ama dolar bazlı milyoner olmadığın sürece milyoner değilsin. Bunu da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Belki biraz sert bir video oldu ama umarım faydalı olmuştur.